Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vergi artışları, zamlar konuşulmadı ki vergi artışlarının anayasaya dahi aykırı olduğu söyleniyor. Bir diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan yastık altındaki dövizinizi, altınızı ekonomiye katın diyor. Bir diğer yandan gelen yeni açıklamalar var. Yine enflasyonun tek haneye düşürüleceği söyleniyor. Yıllardır söyleniliyor. Enflasyon yükseliyor. Vergi artışlarıyla yükselmeye devam etmeyecek mi? Biz ne yapalım? Yastık altımızda küçücük bir şeyimiz varsa eğer Sayın Erdoğan'ı dinleyelim, onu bozduralım. Ekonomiye, istihdama katalım mı? Biz nasıl yaşayalım? Hadi bunların hepsini konuşalım sevgili izleyenlerimiz. İktisatçı Profesör Doktor Sayın Yakup Küçükkale bizlerle birlikte. Sayın Küçükkale merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sevgili arkadaşlarımdan da rica edeyim, kulağımın da sesini açalım, hocamızı daha rahat duyayım. Ee, Sayın Yakup Küçükkale, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün yaşananları aktardık. Bugünse Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleşmiş. Toplantı sonrası yapılan açıklamada deniyor ki, önümüzdeki süreçte temel makroekonomik hedefimiz enflasyonu yeniden tek haneli seviyelere düşürmektir. Yeniden tek haneler vurgusu. Bana sorarsanız ben yüzde iki yüzlük enflasyon yaşıyor gibi hissediyorum. Yurttaşlarımızdan gelen mesajlar da öyle. Hedef güzel ama gerçek nasıl efendim? Aynı zamanda bunu da sormamız lazım. Enflasyon ne kadar kötü? Biz şu anda nasıl bir enflasyonun nasıl bir yansımasını yaşıyoruz?
Önce hangisinden başlasak? Enflasyonun tek hanelere indirilmesinden başlayalım isterseniz.
Buyurun, buyurun.
Az önce saraydan çıkışta bir takım açıklamalar yapıldı ve enflasyonun tekrar iki binli yılların başlarında olduğu gibi tek hanelere indirilmesi öngörüldüğü, hedeflendiği, politika amacı olarak belirlendiği dile getirildi. Bu biraz zor gibi geliyor bana. Neden diyeceksiniz? Nedenini izah edeyim. Biz iki binli yılların başlarında evet enflasyonu tek hanelere indirmiştik ama e, o dönemiyle bugün içerisinde bulunduğumuz dönem arasında çok önemli bir farklılık var.
Hı hı.
Nedir o önemli farklılık? Mali disiplin.
Ya.
iki binli yılların başlarında e, bütçemiz bu kadar büyük açıklar vermiyordu. Hatta ve hatta faiz dışı fazla dediğimiz e, bir miktar fazlalık dahi verebiliyorduk. E, faiz dışı fazlalıklar sayesinde elimizde oluşan fonlar ekonominin e, bir takım ihtiyaçları için kullanılabiliyordu. E, bugün baktığımızda e, bırakın faiz dışı fazlayı, e, bütçe açıkları tarihi rekorlar kırmakta. E, dolayısıyla Bu kadar yüksek düzeyde bütçe açıklarının olduğu bir ortamda enflasyonun tek hanelere indirilmesi veya Merkez Bankası raporlarında ifade edildiği üzere yüzde beşler seviyesine indirilmesi bana çok uçuk hedefler gibi geliyor. Gerçekleşmesi imkansız hedefler gibi geliyor.
Peki Sayın Küçükkale, TÜİK bile indiremez mi enflasyonu tek haneye? Şimdi amaç buysa, ki biliyoruz Merkez Bankası faizi, e, Sayın Erdoğan özellikle vurgulayıp sinyalimi de verdim ben Merkez Bankası'na dedikten sonra bir şekilde tek hanelere indirilmişti. E, şimdi politika faizi indi ama bizim hayatımızdaki faiz inmediği gibi enflasyon da tırmandı. Yani uygul ekonomistim diyerek öne sürdüğü tezin tam tersini yaşayarak gördük. Şimdi TÜİK diyor ki yüzde otuz dokuz enflasyon, hayatımızın hiçbir alanında yüzde otuz dokuz enflasyonu biz yaşamıyoruz. Son bir yıldır da yaşamadık. TÜİK bir mucizeye imza atıp da bu konuyla ilgili bir girişimde bulunur, tek haneli enflasyonlara bizi getirir mi? Gerçek enflasyonla TÜİK enflasyonu arasındaki derin farkın bize yansıması ne olur öyle olursa?
Bu teknik olarak tabii ki mümkün ki TÜİK'te çalışan uzman arkadaşlar bu teknikleri çok da güzel bilirler. Çok da gayet uygun şekilde seçecekleri yöntemlerle, yapacakları analizlerle, oluşturacakları sepetlerle, o sepetlere verecekleri ağırlıklarla enflasyonu tek haneye tabii ki indirebilirler.
Hı hı.
Bu mümkün. Zaten son dönemde Türkiye ekonomisinde benim dikkatimi çeken bir nokta var. Enflasyonla en ciddi mücadele eden kurumumuz TÜİK.
Hı.
Bu açıdan bakıldığında da takdiri hak ediyor diye düşünüyorum açıkçası. Evet, mümkün. TÜİK isterse bunu tek haneye <laughs> indirebilir.
Tabii. Gerçek enflasyonla aradaki farkın yansımasını bizler nasıl yaşarız? Çünkü biz pazara gidiyoruz, bir bakıyoruz yüzde otuz enflasyon yok. Daha fazla var. Markete gidiyoruz, daha fazla var. E bize ne olur bu durumda? Ki şu anda da oluyor belki de.
İşte bu sepet farklılığı, işte TÜİK'in oluşturduğu sepet sıradan bir vatandaşın, ortalama bir vatandaşın pazara gittiğinde, markete gittiğinde, bakkala gittiğinde karşı karşıya kaldığı enflasyonu yansıtmaktan uzak.
Hı hı.
TÜİK'in rakamlarına yalandır, yanlıştır demek istemiyorum. Böyle bir durum söz konusu değil. Yaptıkları hesaplama doğrudur ama yaptıkları hesaplama kendi sepetlerine göre yapılan bir hesaplama.
Tabii. Sepette ne var?
Vatandaşın sepeti farklı.
Hı hı.
Mesela dün merak ettim. Girdim internette araştırdım. iki bin yirmi bir yılında ekmek ne kadardı?
Hı.
iki bin yirmi bir yılında ekmek, ki vatandaşın en önemli besin kaynaklarından bir tanesi, iki buçuk üç lira civarında.
Tabii, tabii.
iki bin yirmi birin Aralık ayında beş liraya çıkıyor. iki bin yirmi iki yılında da az daha yeni birkaç gün öncesinde de yedi liraya yükseldi bakın.
Yedi, yedi buçuk.
Yaklaşık bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde üç liradan yedi liraya yükselen bir ekmek fiyatı söz konusu. Orantılayacak olursanız, bunu yüzdeye dönüştürecek olursanız yüzde yüzün üstünde bir enflasyon yapar. İşte vatandaşın karşı karşıya kaldığı enflasyon budur. Semt pazarlarında, bakkallarda, marketlerde bizim yaşadığımız, sıradan vatandaşlar olarak bizim yaşadığımız enflasyon öyle yüzde otuz sekiz falan değil. O TÜİK'in enflasyonu. Kendi sepetine göre hesapladığı enflasyon.
Evet. Evet.
Bizim karşı karşıya kaldığımız enflasyon yüzde yüz civarında, hatta belki de daha yüksek.
Evet. Bu arada Sayın Küçükkale ekranımıza bir son dakika gelişmesi yansıttı arkadaşlarım. Ee, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edildiği bilgisi C H P Yüksek Disiplin Kurulu Bolu Belediye Başkanı için ihraç kararı verdi. Tanju Özcan Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edildi. Sevgili izleyicilerimize belirtelim. Son olarak da e, Bolu'dan Ankara'ya yürümüş. C H P Genel Merkezi'nin önünde yürüyüşünü sonlandırmıştı. Değişim isteklerinin üzerinde de durmuştu. Tanju Özcan Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edildi. C H P Yüksek Disiplin Kurulu kararı verdi sevgili izleyicilerimiz. Devam ediyoruz. Ee, tabii daha önce ben çocukluğumda, böyle ilk gençlik yıllarında Sayın Hocam, enflasyonu böyle canavar olarak çizildiğini hatırlıyorum. Bir enflasyon canavarı vardı. Artık enflasyonu canavar olarak çizmiyorlar gazetelerde. Kanıksanmış bir durum gibi belki de algılatılmaya çalışılıyor bizlere ama e, enflasyonun ne kadar kötü olduğunu siz çok net anlatıyorsunuz. Zannettiğimizden de kötü aslında. Biz hayatın akışı içerisinde belki ne kadar kötü olduğunu evet derinden hissediyoruz ama enflasyon ne kadar kötüdür vurgusu üzerinde de durmak istiyorum. O kadar kötüdür ki başka bir ülke size saldıracak olsa seçeceği silahlardan biri enflasyon olur. O kadar kötüdür dediniz. Bunu biraz açar mısınız bize?
Tabii ki memnuniyetle. Bu benim kendi hayal dünyamda uydurmuş olduğum ya da ne bileyim kendi tarzımda yapmış olduğum bir benzetme değil.
Tabii ki.
Bu yaşanmış bir olay. İkinci Dünya Savaşı yıllarında sanırım bin dokuz yüz kırk ya da kırk bir yılları E, Almanya'nın bir planı var. İngiltere ekonomisini çökertmek e, amacıyla geliştirilmiş bir e, plan. Operasyon Bernard ismini taşıyor.
Hı hı.
Bu plana göre e, Almanya'da e, sahte on poundluk banknotlar basılıyor. E, ve bu sahte on poundluk banknotların uçaklara yüklenmesiyle İngiltere semalarından vatandaşa saçılması öngörülüyor. Planın e, ana iskeleti, ana kurgusu bu. E, İngiliz vatandaşları tabii e, Almanların bastığı bu sahte on poundları ele geçirince çılgınlar gibi harcama yapacaklar tabii. Bedava gökten yağmış bir para söz konusu.
Evet.
E, bu e, gelen parayla birlikte İngiltere'de enflasyon artışa geçecek.
Ya.
Planın ana hedefi de zaten bu. İngiltere'de enflasyon artışa geçecek. Enflasyonun artmasıyla birlikte İngiliz pound'unun ya da İngiliz sterlininin e, alım değeri düşecek. Bir ülkenin parasının alım değerinin düşmesi demek e, ekonominin çöktüğü anlamına gelir. Ya düşünsenize e, on pound'la eskiden alabildiğiniz şeyi şimdi artık alamıyorsunuz. Ya bir ülkeye ekonomik suikast daha nasıl yapılır?
Hı hı.
Bir ülkeye ekonomik silah daha nasıl çekilebilir? İşte böyle çekilebiliyor. Enflasyon yaratırsanız eğer düşman ilan ettiğiniz ülkede o ülkenin ekonomisini çökertmiş olursunuz. Sadece askeri olarak savaşmıyorsunuz. Sadece siyasi olarak savaşmıyorsunuz. Savaş aynı zamanda ekonomik olarak da sürdürülüyor. Ve bu savaşın en önemli silahlarından bir tanesi de suni olarak yaratılmış enflasyon. O, o maksatta bu tarihte yaşanmış bu olaydan yola çıkarak o benzetmeyi yaptım ben.
Tabii. Tabii.
Ee, ve siz de az önce çok güzel ifade ettiniz. Ne yazıktır ki e, düşman bir ülkenin rakip ülkeye, düşman kabul ettiği ülkeye yönelteceği bir silahı biz kendi kendimize yöneltmiş durumdayız şu an.
Değil mi?
Türkiye ekonomisi, Türkiye ekonomisi adeta intihar ediyor şu anda. Düşmandan beklenecek bir hareketi biz kendimiz yapıyoruz. Kendi kendimize yapıyoruz. Bu intihardır yani. Türkiye ekonomisinin intiharıdır bu. O kadar kötüdür. Ve vatandaşlarımızın bu durumun farkına varması gerekiyor. Bu durumun ayırdığına varması gerekiyor. Bilincine varması gerekiyor. Onları birazcık olsun uyarabildiysek, birazcık olsun dikkatlerini çekebildiysek ne mutlu bize. Yapmış olduğumuz o paylaşımla birlikte.
Tabii ki.
Sosyal medyada yapmıştık o paylaşımı.
Evet.
Eğer insanların dikkatini çektiyse, enflasyonun ne kadar kötü bir şey olduğunu anladılarsa eğer, ben bundan mutluluk duyarım.
Evet.
Gerçekten çok kötü bir şey.
Evet, şimdi Almanya, İngiltere.
Kötülükleri ekonomiye verdiği zararla saymakla bitmez.
Siz örneği iki ülke üzerinden verdiniz ama bizim Merkez Bankamız Siz örneği iki ülke üzerinden verdiniz ama bizim Merkez Bankamız para basıyor. iki yüz liralık en büyük banknotumuz şu anda alım değeri çok düşük ama basılmasında rekorlarla karşı karşıyayız. Dolar, euro yükseliyor, altın yükseliyor, Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da diyor ki bize tasarruf yapın. Az önce e, C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir dakikada bir dakikada iki emekli maaşı harcanıyor. on beş bin lira bir dakikası dedi. Şimdi bu söylenince de itibardan tasarruf olmaz diyorlar. Biz tasarruf yapalım ay sonunu getiremezken. Aynı zamanda da ekonomiye, istihdama, yastık altımızda olan altın, dolar, döviz varsa Sayın Cumhurbaşkanımız onu ekonomiye katmamızı istiyor. Yani bozdurun diyor. Şimdi izleyicilerimiz diyor ki artık yastığımız olmayacak noktaya geldik. Ne yapalım? Ben de şunu soruyorum. Böyle bir buçuk gram altınımız falan kaldıysa bir yerde bozduralım mı? Sayın Cumhurbaşkanımız öyle istiyor. Ekonomi bizim altınımızla, dövizimizle kurtarılmaya çalışılacak noktada mı?
Sayın Cumhurbaşkanımız kesinlikle haklı. Yerden göğe kadar haklı. Bu ekonominin kurtuluşu evet tasarruftan geçiyor.
Evet, çok haklı.
Söylediği doğru.
Evet.
Söylediği doğru ama aması var tabii. Bu tasarrufu vatandaş yapmayacak. Bu tasarrufu devlet yapacak. Şu an Türkiye'de yaşadığımız enflasyonun, bakın Ülkü Hanım, tek bir sebebi var. Ölçüsüz ve hesapsız bir şekilde yüksek düzeylere çıkmış olan kamu harcamalarıdır. Türkiye'de enflasyonu bu yaratıyor. Bakmayın siz yetkililere sorduğunuz zaman enflasyon için size farklı farklı sebepler ortaya koyacaklar. İşte yok korona salgınından kaynaklanan tedarik zinciri tıkanmaları, yok dünya piyasalarında emtia fiyatlarındaki artışlar, yok Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle ortaya çıkan krizler gibi bir sürü sebep sayacaklar size. Hayır arkadaş, hiçbirisi değil ya. Hiçbirisi değil. Bakın korona üzerinden dört sene geçti. iki bin on dokuzda başlamıştı değil mi korona?
Tabii.
Üstünden dört sene geçti. iki bin yirmi üç senesindeyiz. Artık koronanın etkisi falan kalmadı. Koronadan kaynaklı tedarik zincirleri kırılması artık tamamen onarıldı. Şangay limanından konteyner gemileri dünyanın her bir tarafına gidiyor artık. Tedarik zincirlerinde de bozulma yok. Dünya piyasalarında emtia fiyatlarındaki artış vesaire diyorlar. Hayır, onlar da değil. Tam tersine şu anda dünya piyasalarında emtia fiyatlarında inanılmaz bir düşüş var.
Tabii.
Petrol seksen doların altını zorluyor şu anda.
Bizde artıyor.
Gıda fiyatları hakeza, işte Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında gıda fiyatlarında evet bir miktar yükseliş olmuştu belki ama son bir buçuk iki yıldır ciddi anlamda gıda fiyatlarında da bir düşüş söz konusu.
Aynen.
Yani enflasyonun, şu an Türkiye'de yaşadığımız enflasyonun sebepleri bunların hiçbirisi değil. Türkiye'de yaşanan enflasyonun tek bir sebebi var. Aşırı düzeylerde, yüksek düzeylerde kamu harcamaları. O kadar saçıp savuran bir e, kamu anlayışı söz konusu ki e, bu bütçe açıklarıyla beraber parasal genişleme ortaya çıkıyor. Bu parasal genişleme de tabii ki beraberinde enflasyonu getiriyor.
Evet.
Bakın ek bütçe yaptık.
Evet.
Ee, sanırım kabul edildi. Meclisten geçti herhalde ek bütçe.
Tabii, tabii.
Bu ek, ek bütçede öngörülen vergi hasılatının kişi başına düşen rakamları yaklaşık on üç bin beş yüz lira civarında. Bakın bu fatura bize çıkıyor. Ek bütçede vergi gelirlerini seksen beş milyon toplam nüfusa böldüğünüz zaman kişi başına on üç bin beş yüz lira fazladan vergi ödeyeceğiz.
Değil mi?
Normal verginin dışında on üç bin beş yüz lira fazladan vergi ödenecek.
Bu durumda şimdiye kadar olan vergi artışlarıyla bitmeyecek galiba. Vergi artışları devam edecek gibi görünüyor.
Durmayacak tabii ki. Yani mecliste kabul edilen ek bütçe rakamları zaten durmayacağını söylüyor. Bunu söyleyen ben değilim.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Ek bütçe rakamları kendine ele veriyor zaten. Dolayısıyla vergi artışları da devam edecek. Ee, tahsil edilen vergiler de devam edecek. Açıkları ne kadar e, finanse edebilirlerse e, enflasyon da o kadar kontrol altına alınabilecek ama açık konuşmak lazım.
Heh.
Hiç de aklımın işi değil. E, çok da kontrol altına alınabileceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Zaten ben çok basit mantıkla yanlış düşünüyor olabilirim hocam. Beni düzeltin lütfen. Vergiler bu kadar arttırılırken, zamlar bu kadar e, hayatımızın merkezine yerleşmişken, yüksek zamlarla karşılaşırken enflasyon nasıl düşsün ki? Bana çok mümkün gibi görünmüyor. Mümkün olabilir mi? Vergi artsın, zamlar olsun ama enflasyon düşsün.
Ya bu mümkün değil zaten.
Değil, değil mi?
Yani daha geçtiğimiz hafta, bir, bir hafta öncesinde galiba doğalgaza yüzde iki yüz elli civarında zam geldi.
Evet.
Vergilerden kaynaklı, dolaylı vergilerden, K D V ve Ö T V.
Evet. Ö T V.
E şimdi doğalgaza gelen bu yüzde iki yüz ellinin üzerindeki zamlar enflasyona yansımayacak. Fiyatı arttı ya. Bir şeyin fiyatının artması demek. Ülke genelinde, ekonomi genelinde fiyatların artıyor olması demek.
Tabii.
Enflasyon.
Ama bir ay bir ay bedava enflasyon biliyorsunuz TÜİK'e yansımadı.
Pardon.
Enflasyon diyorum, özür dilerim. Bir ay bedava doğalgaz e, seçim müjdesiydi. O TÜİK'in verilerine de yansıtılmadı. Orada da TÜİK'in daha çok daha düşük.
O geçti ama.
Heh.
O geçti.
<laughs> Tabii.
Mayıs ve Haziran enflasyonundaydı o.
Tabii.
Ee, önümüzdeki aylarda böyle bir durum da söz konusu değil.
Evet.
Ee, bildiğim kadarıyla Temmuz, Ağustos ya da sonbahar aylarında e, doğal gaz fiyatlarındaki artış doğrudan doğruya enflasyona yansıyacak.
Dolayısıyla o sıfır fiyatla bedava dağıtılan doğalgazın etkisi o geçmişte kaldı.
Tabii göreceğiz.
O artık söz konusu değil.
Evet. Hocam son bir dakikamız, ben bir soru sıkıştıracağım izninizle. Size de çok küçük bir zaman kalacak bununla ilgili ama Körfez ziyareti, Körfez'den geleceği söylenen yüksek meblağlar ama bir de bakıyoruz ki gelen bir kısmı işte deprem bölgesi için verilen borç, bir kısmı şöyle bir kısmı böyle deniliyor. Ee, ne dersiniz? Körfez ülkelerinden gelecek olan ne verdik bilmiyoruz da belki umarım açıklarlar. Ekonomimize bir katkı sağlar mı? Neden bu ziyaretler gerçekleşti?
Yani atalarımız bu konuda çok güzel bir ifade kullanmışlar ki siz de zaten ifade ediyorsunuz, taşıma suyla değirmen mi döner diye. Evet, Türkiye ekonomisinin bir döviz ihtiyacı olduğu kesin ki Merkez Bankası'nın döviz rezervleri eksilerde ki hala eksilerde, son zamanlarda biraz toparlanmış olmasına rağmen hala eksilerde.
Hı hı.
Dolayısıyla ülkenin bir döviz ihtiyacı var. Bu döviz ihtiyacını e, gerek Körfez sermayesinden e, devşirilmiş e, dolarlarla, gerek e, politika faizini bir miktar yükselterek ülkeye çekmeyi düşündüğümüz, bakın henüz daha çekemedik, ülkeye çekmeyi düşündüğümüz sıcak para mekanizmasıyla giderme telaşındayız şu anda. Ee, ama bu nereye kadar gider? Ne kadar derdimize derman olur tartışılır. Mesela Körfez'den e, önümüzdeki yıllara yayılmış şekilde elli milyar yedi yüz milyon dolar, elli nokta yedi milyar dolar civarında bir sermaye girişi olacağı öngörülüyor ama bunun yaklaşık on on bir milyar doları bildiğim kadarıyla nakit olarak gelecek.
Evet.
Geri kalan kırk küsür milyar doları doğrudan yatırım olarak ileride ekonomimize yansıyacak.
Evet.
Dolayısıyla bir on küsür milyar dolar ekonomiye bir giriş olacak ki Merkez Bankası'nın eksi rezervlerini bile tedavi etmeye yetmiyor.
Yetmiyor.
Dolayısıyla o Körfez'den alınan garantilerin elli nokta yedi milyar dolar uzun vadeli nakit girişinin de çok fazla katkı sağlayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Tabii kayıp yüz yirmi sekiz milyar dolar sorusu hala net yanıt bulmamışken biz Körfez'den gelecek çok daha azı meblağları konuşmak zorunda kalıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Yakup Küçükkale bizimle olduğunuz ve bilgilendirdiğiniz